Onun için ben Ali Hamaney'e yazdığım mektupta 48 sayfalık ya da 42 sayfalık mektubumda siz asla bu ümmet için savaşmayacaksınız dedim. Savaşamazsınız. Böyle bir davanız yok çünkü sizin ilk düşmanınız biziz. Biz imha edilmeden dedemiz Husrev'in aldığı, fethettiği ve Babil esaretinden, Asurların esaretinden kurtardığı Kudüs'e gitmek istiyorsun. Amacınız Gazze falan değil. Amacınız Mescid-i Aksa değil. Bunlar Mescid-i Aksa'ya iman etmezler. Üç alimler hariç. Böyle bir şey yok. Onun için Türkiye'de de bazı bir zamanlar falanın oğlu filanın oğlu diye meşhur olanlar vardı. Bir tanesi dedi ki orası mezbelelikti dedi. Cehennem oğullarının dedi çöplüğüydü. Mescid-i Aksa. Bir tanesi dedi ki Mescid-i Aksa dedi göklerde dedi. O tefsir falan yazıp bol bol konuşan var ya sahabeye hakaret eden. İsmini anmak istemiyorum. Değmez burada ismini anmaya. Mescid-i Aksa gökteymiş.